Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün araba kaza simülatörü oynayacağız. Hadi başlayalım. Oyun açılıyor şu an. Yüklemenin şu siteden, PlayHub sitesinden girebilirsiniz. Yüklemenize gerek yok. Oho, sabah bulur. Sabah bulmaz, esprisini yapıyorum. Hadi açıl artık. <clears throat> Aha açılıyor. Aha açıldı. Burada harita oluşturabilirsiniz. Burada oyun. Bunu haritaya seçimler. Aynı harita mı? Doğuracağınız yeri seçiyor. SLC basacağım. Şunu alacağım. 4x4. Sarı. Açıldı arkadaşlar. Oyun niye basıyor? Bu oyunda tren de var. Ben bazen arabayı trene çarptırıyorum. Araba şey yapıyor. Havaya uçuyor. Neyse ben tren rayından geçeceğim de araba niye hasar oluyor. Şu kaya vurduralım. Oo. Araba gitti. Taklattı tabi. Ya nereye taklattı ya? Geri gel, hasar durumuna bak. İleri git. Tamam, biraz kesilmiş. Stoplanması şaptı. Duman çıkıyor işte. Bu oyun aracın motoru bozulabiliyor büyük hasarlarda. Örnek veriyorum. Araba niye çok gitmiyorlar?
Döndür şöyle dön döndür. Şöyle git, aracı şuraya sıkıştıracağım. O zaman motor teker mi çıktı lan? Yuh. Oğlum sen 4x4 aracısın burada. Eve bile geçer. Hızlı geçersen hasar alıveriyor ya. Oyunu sevmediğim yanı bu. Tren geliyor bana bile göremiyorum ki. Çünkü tren geldiği yer arkada. Burada bitiyor sonra böyle geliyor. Böyle böyle böyle. Çok uzun gitmiyor tren. Hadi gel artık tren. <clears throat> Aracı stop edeyim ben. E'ye basarak stop ettim. Klavyeden E'ye basarak. Zaten gaza bassam da çalışır. Gaza bassam çalışır çalıştı. Stop edeyim. Geldi geldi. Bak şimdi motor çalışmaz. Bak E'ye basıyorum çalışmıyor. Rapire basacağım burada. Doğacak. Restart yaparsam baştan başlatacak. Şurada pres makineleri var. Aracı doğrama, ezme, tavandan ezme falan. Oralara sokayım böylece. Sinyal çalışıyor. Kapattım sinyali, öyle kaldığına bak. Ya ne biçim sinyal sistemi ya. Kapattığımda da şey ışık kalıyor öyle. Aracı şuraya sokacağım. Dönsene oğlum, ne geliyor? Motor gitti. Far çıkmış. İleri gitmesin. Dur bakalım. Şoför direkt ölür bu kazada. Baksana. Şoför kısmı gitmiş. GG olmuş şoför kısmı. Şoför direkt öldü. Hakkın rahmetine kavuştu direkt şoför. Bas.